Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. sekiz yüz elli altıncı hadisten devam ediyoruz. Riyazu Salihinden Esma binti Yezid radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide uğradı. Kadınlardan oluşan bir grup, bir cemaat orada oturmaktaydı. Hazreti Peygamber onlara eliyle işaret ederek selam verdi. Şimdi Tirmizi'de istizan bahsinde dokuzuncu e, hadisi olarak ifade ediliyor. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde ise altıncı ciltte dört yüz elli sekizinci hadis olarak ifade edilen bu hadisin e, açıklaması şöyle yapılıyor. Açıklamasını tabii hadisçilerin yapmış olduğu e, açıklamayı ben aynen e, ifade edeceğim. Resul-i Ekrem Efendimiz zamanında ve ondan sonraki dönemlerde kadınlar da erkekler gibi camiye gelir, cemaatle namaz kılar, vaaz ve nasihat dinler ve camide yapılan diğer faaliyetlere de katılırlardı. Müslümanların yaşadığı çeşitli ülke ve mıntıkalarda sünnete uygun bu adetin halen canlı tutulduğu yerlerde şüphesiz ki vardır. Ancak bazı ülke ve topluluklardaysa bu adet neredeyse tamamen terk edilmiş durumdadır. Müslümanlar bir toplumun ve hatta bütün insanlığın erkek ve kadınlardan oluştuğunu çeşitli vesilelerle birçok defa beyan eden Kur'an'ın bu yöndeki ısrarlı hatırlatmalarını düşünürlerse bu iki kesim arasında dengeli bir hayatın olması gereğinin farkına varırlar. Günümüzde de üzerinde önemle durulması gereken bir konu olma özelliğini koruyan kadınların eğitimi ihmal edilemeyecek kadar büyük ciddiyet arz etmektedir. Peygamber Efendimizin sahabi hanımlara selam verdiğini birçok rivayetten anlıyoruz.
Burada söz konusu edilen Peygamber Efendimizin eliyle işaret ederek selam vermesi sadece el ile selam verdiğine değil, söz ile birlikte sağ eliyle işaret ederek selam verdiğine delalet etmektedir. Yani sadece işaretle değil, hem sözle hem de işaretle selam vermiş oluyor. Bunun nedeni mescitte onlardan uzakta bulunduğu ve kadınlara selam verirken erkeklere verdiği gibi sesini çok yükseltmediği için bir de eliyle işaret ederek onları uyarmak istemesidir. Yani selam verdiğini görsünler, anlasınlar diye. Nitekim Ebu Davud ve İbn-i Mace'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim de içinde olduğumuz kadınlar topluluğuna uğradı ve bizlere selam verdi şeklindedir. Yani Efendimiz aleyhissalatü vesselam kadınların bulunduğu topluluğa e, farklı vesilelerle uğruyor ve onlara selam veriyor. Ebu Davud'da Edep yüz otuz yedi, İbn-i Mace'de Edep on dörtte. Daha önce işaret ettiğimiz gibi sadece işaretle selam vermek gayrimüslimlerin adetidir. Hazreti Peygamber'in böyle bir selam şeklini benimsemesi söz konusu olamaz. Evet, bugün bu tarzda bir takım yanlışları yaptığımızı hepimiz biliyoruz. Yani karşıdan sadece elini kaldırarak farklı şekillerde işareti kullanıp e, selam vermemek e, çok doğru değil. Hele hele selamün aleykümün karşılığında merhaba, günaydın ve benzeri şekillerde cevap verilmesi ise son derece e, İslami akidede yanlış kabul edilir. İslam alimlerinden bazıları kadınlara selam vermenin Resul-i Ekrem'e has olduğunu söylemişlerdir. Çünkü onun selam vermesinde bir fitne söz konusu değildir. Onlara göre Peygamberimizden başkasının yabancı kadınlara selam vermesi ise mekruhtur. Sadece fitne korkusundan uzak olunan durumlarda ihtiyar kadınlara selam verilebilir. Ulemanın ekseriyeti ise Ulemanın çoğunluğuysa fitneden emin olunduğu ve kişi kendi nefsine güvendiği takdirde kadınlara selam verilebileceği kanaatini taşır. Fakat kadınların birbirlerine selam vermelerinin caiz olduğu İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun görüşüdür. Yani erkek erkeğe, kadın kadına selam verir. Bu konuda herhangi bir şey tereddüt söz konusu değil. Ama e, karşı cinslerin birbirlerine selam verme noktasında işte ufak tefek de olsa bir takım e, ihtilaflar var ve bakıyoruz ki e, ulemanın ekserisi fitne çıkmayacaksa, bu noktada problem olmayacaksa e, selam verilebilir deniliyor. Evet, e, böylece e, bu hadisi de tamamlamış olduk. Bir hadisse bu sohbetimizi e, tamamlıyoruz. İnşallah diğer e, hadislerle sekiz yüz elli yedinci hadisse devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı günleriniz olsun inşallah.